Bu tabloyu ilk gördüğünde ürperen tek kişi sen değilsin. Garip değil mi?
Hiçbir tehdit yok. Hiçbir hareket yok. Ama içinde açıklayamadığın bir huzursuzluk beliriyor. Arnold Böcklin'in Ölüm Adası hakkında sayısız teori var. Kimisi tablonun rüyasında gördüğü bir görüntü olduğunu söyler. Kimisi kaybettiği çocuğunun yasını işlediğini. Freud bile tabloyu “rahatsız edici derecede tanıdık” bulmuştu. Sanki bir şekilde hepimiz o adaya daha önce gitmişiz gibi. Ve Böcklin'in yaşamına baktığında bu hissin kaynağı daha da beliriyor. Hayatın gölgesini de, ışığını da derinden yaşamış biriydi. Sessizliği iyi bilirdi. İnsanı içe doğru çeken o ağır duyguyu da. Belki de çizdiği ada ölüm değil, acının sonunda ulaştığımız sessizlikti. Belki de tabuttaki kişi bizdik. Belki de kayıkçı, hayatın ta kendisi. Ve işte bu yüzden Isle of the Dead hepimizde aynı duyguyu uyandırıyor. O kayık bir gün bize de yaklaşacakmış gibi. Nereye götüreceğini ise galiba bilemeyeceğiz.